Hey, üçünüz de hazır mısınız? Açın bakalım. Parlak mavi bir burger. Bunu her gün göremezsiniz. Çok lezzetli. Sıradaki. Üç katlı aşırı büyük. O şeyin boyutuna bir bakın. Kocaman bir lezzet. Isırmak bile çok zor. Pekala Deni. Artık sıra sende. Wow! Ağzım açık kaldı. O köfteleri takip edemiyorum bile. Wow, wow! Her neyse. Deni bir ısırık istiyoruz, dedi kızlar. Deni hayır diyor. Çok istiyorsunuz. Ama bu onun. Ancak burger mıknatısının yardımıyla her şey mümkün gibi. Pekala, burger mıknatısı da neymiş? Bu halatla işini bitireceğim. Ah, hayır. İşte kavga başladı. Burger mıknatısı. Hadi ama hadi. İkisi de Deni'nin burgerinden vazgeçmiyor. Bu ne karışıklık. Çocuklar bir son verin. Hey çocuklar, bu hiç iyi bitmeyecek. Şimdiden söylüyorum. Boom! Bunun için çok teşekkürler. Zavallı Deni. Bu hiç hoş değil kızlar. Kimseye artık hamburger yok. Pekala, arta kalanlarla idare edin. Fena değil. Olamaz, bu ne pasaklılık. Tamam Deni, aç. Siyah kola. Aman tanrım. Çok iyi. Dene hadi. Nasıl peki? Sırada kim var? Pembe, pembe, pembe. Fakat bekle. Kapakta kımıldama yok. Tuhaf. Aa, Julie anladı. Bu kek. Ne kadar da güzel. Oo, bu çok lezzetli. Deni yalanıyor. Sen de Kate. Sen de aç. Mavi kola görüyorum. Bu harika görünüyor. Başla Kate. Bu ne böyle? Bu kola değil. Ah, kahretsin. Bunu görüyor musun? Şuna bak kızım. Para, para, para. En iyisi onu çıkaralım hemen. Bunu yapabilirsin. İşte başardın. 100 dolarlık banknotlar sadece senin için. Wow! Bununla satın alabileceğiniz tüm tatlıları hayal edin. Bu oldukça iyi çıktı değil mi? Hey millet! Hayley'nin değişik bir yemeği var. Den içinse nefis. Hiç de fena sayılmaz. Rina! Büyük mavi bir pasta. Üzgünüm Hayley. Gerçek bir atıştırmalığı olmayan tek kişi sensin. Neyse bunu kenara bırakalım şimdi. Daldır hadi ve bu şekerlenmiş salatalığı ye. Pek güzel sayılmaz.
Evet, görünüşe göre kızımızın bir planı var. <laughs> Dilimle bakalım. Bugün spa günü baby. Sadece bekle. Hayley'nin cildi kısa sürede parlayacak. Çok havalı. Deni, senin sıran. Şeker çubuklarını çikolataya daldır. Çok pembe. Çok güzel. Ah evet. Rina, yapacağımız bir pastamız var. Çok komiksin Deni. Çubukları kullan hadi. Teşekkürler Hayley. Hey, hiç hoş değil bu yaptığın. <laughs> Her neyse, hadi birkaç tane daha dilimleyelim. Kızımıza huzur vermeyeceksin değil mi? Hayda! Sustur şunu küçük davulcu çocuk. Seni çılgın. Evet! Bu inanılmazdı. Rina, hazır mısın? Hadi her tarafını maviye boyayalım. Ama belki de öyle değil. Belki donuk bir kek yapabiliriz. Tüm lezzetleri üzerine dök. Bu fikri sevdim. Arkadaşlarımız da öyle. Hadi yapalım. Evet. Bu ne güzellik. Harika işte sizi üçlü. Bence paylaşman gerekecek mavili. Ah, o benim. Bay Hova? Pizza. Evet, evet, evet. Açın. Hadi görelim. Tüm arkadaşlarımız en lezzetli ikramları aldı. Ama Rina dışında bu porsiyonlar tamamen yanlış. Ha, tek bir sucuk mu? Ne şaka ama. Yine de oldukça lezzetli. Deni bu mutant pizzalara gülüyor. En taze peynir onda. Ve onları yemek çubuklarıyla yiyor. Bu adamın yapamayacağı bir şey var mı? Hayley, sıra sende. Önce direkt bodozlama dalıyor. Çok iyi. Ne kadar tuhaf şekilde olursa olsun. Rina hariç herkes pizzalarını beğeniyor. Deni bir ısırık istiyor. Mümkün değil. Şimdi öfkeyle pizza yeme zamanı. Zavallı Rina bile pizza kulesinden bir ısırık alamaz. Çok kıskanıyorum. Ah evet. Hey Rina, sanırım Thor eldivenlerimiz bize burada yardımcı olabilir. <laughs> Bunu yapalım hadi. Hazır, başla. Yumruk. Artık kimse için pizza yok. Ama ne oluyor? Hepsi düştü. Hem de arkadaşlarımızın başının üstüne. <laughs> Kısmet.
<laughs> Pekala çocuklar, işimizle ilgilenelim. Pekala. Bu mega çikolatanın hepsi sizin. Keyfini çıkarın. Aman tanrım. Açıl! Ah! Şuna bir bakın. Kesinlikle çok güzel. Gözlerim doldu resmen. Keyfini çıkarın arkadaşlar. Renkleriniz size çok yakışıyor. Hayley'nin bir fikri var. Hadi bu şeyi biraz Nutella ile renklendirelim. Sen bu işi biliyorsun Hayley. İnanılmaz. Hey çocuklar. Ah hayır. Bu şu anlama mı geliyor? Pembe olduğu için o çikolata Hayley'e ait. Sen bir dahisin. Ama arkadaşlarımızın küçülen çikolatalarından pek memnun kalacaklarını sanmıyorum. Bir şeyler düşünmelisin Hayes. Renk içeride. Hop. Aa! Ah, bu hiç iyi olmadı ama bence dersini almış olmalı. <laughs> Harika. Üçünüz de hazır mısınız? Evet. Hadi üç renkli çarkı döndürün. Evet, evet. İlk Nena deniyor. Ve o mavi. Tam ona uygun. O kaktüsler yenilebilir mi? Kontrol et bakalım. Of! Sanırım onlar sivri. Bir cımbızın çözemeyeceği hiçbir şey yoktur. Sadece şu sivri uçları koparmalısın. Şimdi tadını çıkarabilirsin. Pekala Sam. Döndür. Davul lütfen. Çark son sözü söyledi. Sam için siyah yiyecek. Dikenleri ne yapacak? Ne? Oo! Dikenlerle uğraşmadı bile. Bu lezzeti hemen höpürdetmelisin. Hayley, döndür bakalım. Pembe, evet. Ama bu kaktüs aralarındaki en büyüğü. Bakalım ne yapacak? Sen ne yapıyorsun? Hayley'nin şekerlemesini gerçek bir dikenli kaktüsle mi değiştireceksin? Aman tanrım. Bu boyadan sonra farklı anlayabileceğini hiç sanmıyorum. Hey, bitkini tıraş etmeyi mi planlıyordun? Bir şeyi bilsen iyi olurdu. Ama bilmiyorsun. Bu iğrenç. Hayley, kendini iyi hissediyor musun? Çocuklar, çocuklar. Hayır. Az önce ne oldu böyle? Vay vay. Her gün rengarenk gazozlar. Nefis görünüyorlar. Zavallı Mary'e küçücük gelmiş. Bu hiç adil değil.
Kırmızı kızımız kendine büyük bir kırmızı bardak dolduruyor. Deni, şu mavi iyilik iksirini görelim. Hadi bakalım. Ah oğlum, bu harika görünüyor. Mary, bir fikrin var mı? Evet, siz ikiniz sizin için geliyor. Gözlük tak, hadi çalışalım. Ah yok artık. Bu kız ne planlıyor? Masada bir delik açıyor. Ve Layla bardağını bıraktığında Mary'nin pipeti içeri giriyor. Aman tanrım. Çok zekice, kesinlikle. Leyla'nın tüm içeceğini silip süpürüyor. Şimdi de Deni'yi sömürelim, tamam mı? Ah, evet. Sıvı kaynaklarınızı tükettiğim için üzgünüm. Vazgeçmek için fazla iyiler. <laughs> Neler oluyor diye ikisi de düşünüyor. Aa, doğru. Bunun arkasında kimin olduğunu biliyorlar ve ona özel bir içecek yapmak üzereler. Yok artık. Balıklı soğan çorbası mı? Karıştırmayı bile izleyemiyorum. Biraz da Fanta ekleyelim ama tanrım. Tam bir çaylak karışımı. Bitmek üzere ve bitti. Şimdi o kötü çocuğu içeri dökün. Biri oda spreyi alabilir mi? Lanet olsun. Bu canavarlık. Mary. Aa! Aa! Yani. Aa! Üzgünüm Mary. Tepsiler açılsın. Makaronlar, evet. Çok lezzetli. Ve bak, mavi olanlar. Ama şovun asıl yıldızı bu dev acı badem kurabiyesi. Yemesi çok zor. Belki de bu küçük ikramlar gerçek kazananlardır. Deni, yardım eder misin? Sanatçımız burada, evet. Bugün sizin dev atıştırmalıklarınızdan bir heykel yapacağız. Başlıyoruz. Çok dikkatli ol. Yanlış bir hareket her şeyi mahvedebilir. Bravissimo. Gerçek bir postmodernist sanat eseri. Sen inanılmazsın Deni'denden. Leyla daha fazlasını istiyor. Daha modern. Tabii ki. Bu popiti beğendin mi? Evet, evet, süper. Bu harika dostum. Mary başıyla onaylıyor. Pap pap pap. Harika. Çok da etkileyici değil. Tekrar deneden. Bu kızı ne memnun edecek? Bir şey daha var. Bu küçük bir makaron. Bu nasıl? Yemesi kolay ve sevimli. Layla onu beğendi. Tadını çıkar Leyla. <laughs> İzlediğiniz için herkese çok teşekkürler. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Şimdi çılgın maceralarımıza ayak uydurmak için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.